Merhaba arkadaşlar, hepinize sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Blender ve iClone eğitim serimizin ilk videosunda sizlere Blender'a bir e, model aktarmak ve modele kaplamalarını, yani texture dosyalarını e, aktarmayı göstermeye çalışacağım. Şimdi pardon, şunu bir ayarını yapayım. Modelimizi aktardıktan sonra burada Blender'da yön tuşlarını görüyorsunuz. Burada ben eksi Y tuşunu gö-, e, kullanacağım. En fazla kullandığım tuşlardan birisi modeli tamamen sizin karşınıza getirir. Modeli aktardıktan sonra buradaki menü modelin, e, kendisinin veya kaplamalarının olduğu durumu gösterir. Burada bizim modelimize kaplamaları eklemek için burada model seçiliyken bir kere tıkladığımız zaman mouse'un sol tuşuyla şurada, e, Material Properties veya işte materyal özellikleri olan bölümler çıkar. Burada da parçaları çıkar. Aynı parçalar burada yukarıda da mevcuttur. Şimdi burada mesela bizim modelimize eklemek istediğimiz kaplama, e, kıyafetiyle ilgili bir kaplama. Bunun için önce buradaki Base Color bölümündeki beyaz yuvarlağa tıklamamız gerekiyor. Buraya tıkladığımızda bize bir menü açılacak. Bu menüden Image Texture bölümünü tıklamamız gerekiyor. Daha sonra Open bölümüne tıklayarak modelimizin kaplamasını seçmemiz gerekiyor. Burada kaplama bölümüne geçtiğimiz zaman modelimize eklediğimiz kaplamayı rahatlıkla görebiliyoruz. Şimdi F B X Default modeline geçtiğimizde yine aynı şekilde beyaz tuşu tıklayıp Image Texture, Burada eklemek istediğiniz kaplamalar siyahla oluşur. Bu siyah bölümü gördüğünüz zaman hangi kaplamayı eklememiz gerektiğini anlayabiliriz. Bu da yine Outfit bölümünde yine bu kaplamayla ilgili. Yüz kaplamasını eklemek istediğimiz zaman burada yine gördüğünüz gibi yüz kaplamasındaki gözlerini kapsıyor. Yani herhangi bir e, texture eklemek istediğiniz zaman siyaha bürünen bölümü eklemeniz gerektiğini anlayın. Burada body and head flash T G, pardon, özür. Yanlış eklediğimiz zaman buradan çarpıdan çıkıyoruz. Tekrar open diyoruz ve doğru olan kaplamayı eklediğimiz zaman görebiliyoruz. Ekleyeceğimiz kaplamanın ismi belli değilse ve ne olduğunu anlamıyorsak yine buradan eklediğimiz zaman image texture dediğimiz zaman şurada gördüğünüz gibi yüz kaplamasını veya kafa kaplamasını görebiliyoruz. Buradan da yine head geldiğimiz zaman ekleyebiliriz. Hair, saç kaplamasını yine beyaz tuşa tıklayıp image texture deyip gördüğünüz gibi saç tamamen siyaha boyandı. Bu normal kaplaması değil. Yani e, Blender kaplamaları ekleyeceğimiz zaman o kaplamayı tamamen siyaha çeviriyor ki hangi kaplamayı ekleyeceğinizi anlayalım diye. Buradan yine kaplamamızı hangisi de hair, hair diffuse ekleyelim. Burada vücut kaplaması kaldı. İşte katana body white, yine buradan image texture seçerek ve open diyerek body white kaplamasını da eklediğimiz zaman gördüğünüz gibi karakterimiz tamamen kaplamalarıyla birlikte hazır bir hale geldi. Eğer bundan sonraki çalışmalarınızı kaydetmek ve sonra da devam etmek isterseniz File menüsünden Save As'tan Projenizde herhangi bir isim verip kaydedebilirsiniz. Ben kaydettim. Daha sonra boş bir sayfa açtığınızda veya Blender'ı tamamen kapatıp tekrar açtığınızda kaydettiğiniz projeyi açarak kaldığınız yerden çalışmanıza devam edebilirsiniz. İlk videomuz bu kadar. Bir sonrakinde e, Blender'ın Auto Rig programını kullanarak modelimize iskelet yapısını ve yüz ifadelerini eklemeyi göstereceğim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.